Merhabalar arkadaşlar, ben Turgut Uç ve hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine bir korku oyunu ses planıyla beraber sizlere videomda beraberim. Sizlere videomda beraberim. Yine bir pazar ve yine bir maksat muhabbet. Lakin bugün pek bir muhabbet etmeyeceğiz. Bugün açıkçası daha ziyade bir duyuru videosu olacak bu. Peki ya ne duyurusu olacak? Aslında muhtemelen tahmin ettiğiniz bir duyuru olacak. Hatırlayabileceğiniz üzere bundan yaklaşık 1 veya 2 ay önce, 1,5 ay önce bilmiyorum, zamanına tam bakmadım. Bir video çekmiştim ve demiştim ki içinde bulunduğum ortamdan, kitleden, iş yerinden sıkıntım var. Ve muhtemelen bir noktada ben burada bulunmayı sonlandırırım. 3 vakte kadar demiştim. Ve sanıyorum ki o 3 vakit geldi. Bu bir tamamen hesabın fişini çekme, kanalı yok etme duyurusu değil. Daha ziyade bir nadasa bırakma duyurusu. Kanalı birazcık nadasa bırakacağım. Uzun süre video gelmeyecektir. Peki ne olur yani? Aralarda gelir. Yani ben böyle imkan bulursam, önemli bir içerik olursa, mesela Game of Thrones ile ilgili içerik oluşturmaya müsait bir konu çıkarsa falan video gelir. Ama genel anlamda gelmez diye tahmin ediyorum. Neden peki? Şundan dolayı, çünkü zaten bir süredir çok sık video atamıyorum. Ve pazardan pazara muhabbet videosu atıyorum. Ve açıkçası bu çoğu kişi için yeterli değil. Bazıları için muhakkak yeterli ama çoğu için yeterli değil. Bunu da videoların altına sadece muhabbet olmasına gerek yok. Çizgi roman olabilir, dizi olabilir, kitap olabilir, herhangi bir videonun altına got oç yorumlarının ne kadar yoğun olduğunu da anlayabiliyoruz. Daha genellikle şunu görüyorsun aslında. Tamam anladık. Game of Thrones kanalı değilsin. Ama Game of Thrones videosu at. Yorumları aynen bu ifadeyle bol bol görebilirsiniz önceki videolarıma bakarsanız. Bu neden? Bu bir şekilde video çekmeye devam ettiğim için insanlarda bir beklenti oluşturmaya devam ediyor olmamdan açıkçası. Ben pazardan pazara video atıyor olsam bile, sadece muhabbet videosu atıyor olsam bile, tamam işte video atabiliyorsun. Ona yönelik bir şey at. Beklentinin oluşması. Ama daha da önemlisi açıkçası benim için pazardan pazara video atmanın bile artık çok zor bir hale gelmiş olması. Çünkü bildiğiniz üzere ben çok standart bir iş yapmıyorum. Yani Yoğunluğu bir seneye yayılmış, bir hafta çok yoğun, bir hafta daha sakin bir iş hayatım yok benim. Ben bir oyun fuarı düzenleyen ekibin bünyesindeyim ve bu fuar Şubat'tan Şubat'a gerçekleşiyor. Bu da şu anlama geliyor. Şubat yaklaştıkça benim iş yoğunluğum inanılmaz bir seviyeye ulaşıyor. Ve son 3-4 ay kala, yani fuara 3-4 ay kala benim için nefes almaya bile imkan kalmayacak bir durum oluşuyor. Açıkçası bu kadar iş varken, yapılması gereken bu denli iş varken gerçekten çok iş var. Kendime vakit ayırmak da benim için birazcık içimi rahat ettirmeyen bir durum. Yani video çekmek için vaktim varsa burada bekleyen bunca işi ile ilgilenebilirim o vakitte. Bu benim hem kendi iç düşüncem hem de açıkçası şirket ve yönetim de birazcık bu yönde bir beklentiye sahiptir diye tahmin ediyorum. Hani bu kadar iş varken böyle videomu görseler bunca iş varken video çekmekle mi uğraşıyorsun Turgut'cuğum denebilir. Demediler bugüne kadar ama diyebilirler yani. Haklı olarak. İş bu sebeple birazcık video çekmem çok zor hale geldi ve bu bir kanalı hani hoşçakal videosu tadında bir şey. Ama bu kanalı Nadas'a bırakma fikri bende bir süredir vardı aslında. Yani ben kararı vermiştim. Videoyu ne zaman çekeceğimi bilmiyordum. Bugün çekmemin, bu pazar bu videoyu çekip yayınlıyor olmamın sebebi son bir hayal kırıklığı yaşamış olmam. Kendime yönelik bir hayal kırıklığı, kendi başarısızlığıma yönelik bir hayal kırıklığı. Zira açıkçası ben bir kitleye sahipsem ki bence inanılmaz bir kitleye sahibim. Yani 17.500 abonem var. İşte 17, hepinizi çok seviyorum demeyeceğim. Yani hepinizi niye çok seveyim? Çünkü aranızda angut dangalaklar da var yani. Ben abone tuşunu bastı diye benim kankam olmadı bir anda. Kızın 150.000 abonesi var. Hepinizi çok seviyorum diyor. Herif aşağıya senin memeni emerim yazmış. Ama genelinizi çok seviyorum. Çok değerli bir kitle. Çok önemli bir kitle. Yani cımbızla tek tek 17.000 kişi seçsem bu kadar düzgün bir kitle belirleyemezdim muhtemelen. Ben daha genel hatalar yapardım. Yani mutlaka benim seçeceğim 5000 kişi çürük çıkardı. Çok çok mutlu. Yani bu yaptığım bu kadar zaman, bu 4-5 aylık süreçte beni en çok tatmin eden konu bu. Ancak bu hani YouTube'da video çekenlere, Twitch'te yayın yapanlara, şurada burada fenomenlere, influencer deniyor ya. Yani hitap ettikleri bir kitle var.
Ve bu kitleye sözlerini dinletebilirler ve onlara yönelik bir şeyler yaptırabilirler. Hani bunu ister iyi yönde yaptırırsın, ister kötü yönde yaptırırsın. Ve ben açıkçası burada bir ulaştığım bir kitle olduğu için hep üzerimde bir sorumluluk hissettim. Bir şeyleri düzeltme, bir şeyleri daha iyiye götürme yönünde bir şeyler yapmam lazım. Çok fazla bir şey diyerek bunu ne kadar hayata geçirebilirim bilmiyorum ama bazı şeyleri daha iyi hale getirebilirim. Bunun için de sürekli ben şu yolu seçtim. Kitap okuyun. Kitap okuyun. Kitap okuyun. Benim için insanlara kitap okuma alışkanlığını kazandırabilmek bir nebze en büyük tatmin ve en büyük başarıydı. Bunu da sanıyorum ki bir noktaya kadar başardım. Hani gelen mailleri, fotoğrafları, yorumları, şunları bunları dikkate alacak olursak yüzlerce kişiye kitap okuma alışkanlığı kazandırmış gibi görünüyorum. Umarım ki devam ederler. Başlamak değil, devam etmek de burada önemli bir konu. Lakin bu benim için yeterli olmadı. Ben bu ayrılık kararının hemen öncesinde son bir önemli bir iş yapmak istedim. Benim için hayatımda çok değerli olacağına inandığım bir işti bu. Ve bunu hayata geçirmek istedim. Şimdi bunu söyleyeceğim zaman yorumlarda görmek istemiyorum. Ay Turgut'cum ne kadar iyi düşünmüşsün, ay ne kadar harika bir adamsın, ay şöyle misin böyle misin, hiç gerek yok. Çünkü başaramadım. Çünkü hayata geçiremedim. O nedenle de övmek yerine yermeniz lazım başarısızlığımı. Neydi bu? Açıkçası benim videomu izleyebilen bir insana kitap okuma alışkanlığını kazandırmak çok yeterli bir sonuç değil. Ülke genelinde bir şeyi değiştirmeye yönelik bir hareket değil. Ben de bunun için dedim ki madem elimde böyle bir imkan var, Türkiye'de bugüne kadar yapılmış en büyük kitap bağışı kampanyasını gerçekleştirebilirim. Bunu nasıl yapabilirim? İşte daha önceki videolarımda yüzlerce kütüphane videosu, fotoğrafı geldi. Bir o kadar da göndermeyen de vardır. Yani diyecektim ki o kütüphanelerden birer tane kitap çekin alın ve gönderin bana. Ben de bu kitapları ilgili okullara göndereyim. Ama tabii ki benim ulaştığım kitlenin bu denli büyük bir projeye uygun olmadığını, yeterli olmadığını farkındayım. O nedenle de herkese ulaşacaktım. Video YouTube kanalı olan, Twitch kanalı olan, web sitesi olan herkese ulaşıp ben bu videoyu çektikten sonra onların da video çekmesini ve onların da bu bağışa destekçilerini, takipçilerini çağırmasını isteyecektim.
İşte ben çektikten sonra Geek Yapar da bir video çekecekti bu konuda. Belki Pinti Panda da çekecekti. Belki Barış Özcan da çekecekti. Belki Orkun Işıtmak da çekecekti. Belki Enes Batur da çekecekti. Ben 10.000 kişi olacaktım. Biri 30.000 kişiye ulaşacaktı. Biri 500.000 kişiye ulaşacaktı. Biri 1 milyon kişiye ulaşacaktı. Sonuç olarak da hedefim şöyle bir 10.000 kitabı toparlayıp 100 okul, 100 kitap gibi bir kampanya düzenlemekti. Tabii ki ben bu insanların hepsine ulaşamayabilirdim. Bazılarına ulaştım. Hepsine ulaşamayabilirdim ama onlara da videoda söyleyecektim. Yani isimlerini. Sen, Orkun Işıtmak, sen, Enes Batur, sen. Hiç önemli değil. Nasıl video çektikleri şu an değil. Böyle bir kampanyada, böylesi bir durumda nasıl bir içerik oluşturulduğu hiç önemli değil. Sen Duru Önver, sen böyle dediğim gibi ben de egomu ön plana almazdım. Ben de gururumu bir kenara bırakırdım. Nilüfer Baş. Açık çağrı yapacaktım. Hani onlar videomu izlemese bile sizler onların videolarının altında spam yaparak böyle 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 durum var, hadi sen de bak, sen de bak gibi dikkatlerini çekerdiniz. O kısımda sıkıntı yoktu bence. Ki zaten daha şimdiden işte Geek Yapar, FRPNet, Kafeinsiz hem YouTube kanalıyla hem web sitesiyle desteklerini bana vereceklerini söylemişlerdi. Ki daha da ulaşırdım yani. Bu arada onlara da çok teşekkür ederim. Yani insanlara ulaşma sorun değildi. Ancak başka bir sorun vardı ve ben o kısmı çözemedim. İnsanlar bu kitapları göndereceği zaman bunların kargolanacağı ve depolanacağı bir alanın bulunması gerekiyordu. Ve daha da önemlisi bu kitapların tırlarla vesaire okullara taşınması gerekiyordu. 100 okulsa belki 10 tır, 10, 10, 10, 10. İşte çünkü kuzeye gitmesi gerekiyor, doğuya gitmesi gerekiyor. Ve bu ulaşım ve depolama için bir sponsor gerekiyordu doğal olarak. Ben pek çok firmaya ulaşmaya çalıştım. Kargo şirketleri, yayın evleri vesaire vesaire. Ama başarılı olamadım. Yani bu projeyi destekleyecek, bu projeye arka çıkabilecek, böylesi bir kampanyanın bünyesinde olmak isteyebilecek birine ulaşamadım. Olumlu cevap alamadım. Bu %100 benim eksikliğimdir. Mutlaka başkası bunu başarabilir. Şu an bunu anlatıyor olmamın da tek sebebi budur. Dediğim gibi lütfen kimse Turgut'cum demesin. Çünkü dediğim gibi ben başarılı olamadım. Başarılı olamayan bir insanı alkışlamayın. Şu an bunu anlatıyor olmamın tek sebebi benim yapamadığımı belki başkası yapabilir. Umut ediyorum yapar. Umut ediyorum elini taşın altına sokar. Ve umut ediyorum ki birisi böylesi bir işe kalkışır. Çünkü gerçekten bunun yapılması zor değil. Yani ulaşımı ve depolamayı Hallettikten sonra kitleleri toparlamak, YouTuber'ları toparlamak, Twitch yayıncılarını toparlamak, web sitelerini toparlamak ve 10.000 hatta 100.000 kitap toplamak çok zor bir şey değil. Orada imkanı bile olmadığı için kitap okuyamayan binlerce, belki yüz binlerce çocuk var. O çocuklardan birine bile, sadece birine bile yepyeni bir ufku keşfetmesini sağlayıp önünü açabilsen ve kendisini bu yolda geliştirmeye adasa, bunun için bile çabalamaya değer bence. Umarım benim başaramadığımı başka birisi başarabilir. Ben de o zaman elimden gelen desteği yine veririm. Eğer bu bir son video ise bu videoyu da bir kitap önerisiyle bitirmek isterim. Bugüne kadar çok kitap önerdim. Çok kitap tavsiye ettim. Ama benim için bugüne kadar yazılmış ve muhtemelen de yazılabilecek en iyi kitap Otostopçunun Galaksi Rehberi'dir. Hani herkesin hayatının bir kitabı varsa benim hayatımın kitabı budur. Beşi bir yerde, içinde 5 kitabın hepsi var. 5'ini ayrı ayrı da alabilirsiniz. Böyle 5'i bir yerde şeklinde de alabilirsiniz. Sonrasında gidip 6. kitabı da alabilirsiniz. Benim size burada bu videoya yönelik özellikle tavsiye edeceğim kitap ise bu serinin 4. kitabı. 4. kitabın ismiyle sizlere videonun sonuna geleceğiz. Otostopçunun Galaksi Rehberi 4. kitap. Elveda ve bütün o balıklar için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.